Ben de sonra seninle.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Hello.
PKX'nin özel dünyasına gittim bir şekilde ama nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Oyuna bir anda girdiğimde böyle bir ekran oldu ve ben de buraya girdim. Kardeşim de birazdan gelecek zaten.
Aa, oraya yapmışız zaten.
O arayı silelim. Admin burada. Nimdor
<laughs>
burada. Zenni buradaymış. Buraları pek detay zaten gerek yok. Özge Steve de yapmıştı. Ah geldi. Elif, düzeltir misin kendini? Elif, düzeltir misin kendini?
Tamam, o zaman ben civarı açarım.
Elif düzelt.
Ben harika bir
Düzelt.
Yani anne olmamakla birlikte harika bir anne.
O öyle yatsın arkadaşlar. Biz de buraları gezelim. Zaten buraya girersem sıçarım.
Şu anda çok önemli çünkü. Diğerlerinden daha iyi bir derece yapan kişi ya da grup sence kaçıncı olmuştur?
Böyle etrafa bakalım.
Yani inan ki dördüncü falan olması lazım. Yani aşırı derece.
Ben bir tane çip bulmuştum. Yani buldum.
Vardı.
Evet, o pedata girdi. Buradaymış. Merhaba.
Yani beklentilerim
Gene disipline götüreceğim.
Bakalım oyunculardan hangisi daha iyi bir derece yapmıştır? Cevabı görelim. Cevabımız
Neyse, bunları tekrarlıyor.
Seni disipline götür. Abone kız, Allah konuş, paylaş. Abone
Beğenmiyoruz, paylaşmıyoruz.
Ben o sırada çip arıyorum. Çünkü
Çip mi? Cip olabilir mi?
Çipleri bulun. Ben o Grinch'in yerini bulmuştum ya. Neredeyim?
Ben uçtum. Uy! Uçtum çünkü bir oyun oynadım.
Abone olarak beğeni paylaşın.
Ya nerede?
Abone olarak beğeni paylaşın.
Ayakta 1 milyon
Düşman kendi büyüğüne götürüyorum.
Bu büyük ya.
Neden mi?
Heh bu.
Yani 1.500 liramız var, 1 liramız var.
Fatih sus. Tamam, buralara uçamıyorum. Hayır. Düştüm.
Beğeni
Ah Sky git bak.
Duvarın o oku hayır demek.
Ben korkuyorum <laughs> Sky'dan.
0 lira laf eden
Bir uçalım biraz daha buraları gözmeye başlayalım.
Evet.
Ah, tavukçuk buradasın sen. Tavuk. Tavuk yolu göster bana. Tavuk yolu göster.
Çok
Ya üf.
Keşke biraz daha olsa ama.
Toros, Toros, Michiros, Eolus, Aylastus, Elarus, Ekios, Aylasız, Eğenip, Eğenip, Aylasız, Aylasız, Eğenip, Aylasız, Eğenip, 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 ne oluyor, ne ola, beğen, Aylasız, Eleri, Sırız,
Aa, kuşumun ne işi var burada? Senin ne işin var burada? Üf. Kal öyle. Uçayım bir. Galaxy olsun.
Keşke ben
Mekus olar, Mekus olar, Mekus olar, Mekus olar, Elis, Aylas, Elis,
Biraz geçmek. Valla çevirsem mi bilemiyorum. Yani geri çeksem mi?
Elif sen niye
Aylas,
Ya bilmiyorum hani
çıktın? Bilmiyorum.
Aylas, Elis, Aylas, Elis, Aylas,
böyle bir yarış söyleyemedi o kadar yapmıyorum ama arkadaşlar ya tabii ki
Heh burada yes
Elis,
biraz fazla
be.
Aylas.
arkadaşlar kötü var.
Şükür buldum.
Size bir soru sorabilir miyim?
Evet Grinch kardeşimiz de burada canım benim.
Evdesiniz, telefonunuz çaldı, arayan benim.
Beni yendiklerini sanıyor ama yanılıyor.
Hızlı bir şekilde arkadaşlar bir yarışma yapıyorum.
Amacıma ulaştım. PKX'de sular altında bıraktım.
Size bir soru soruyorum.
Ha ha ha. Ben sadece bir tane.
Beraber cevap veriyorsunuz.
Ha kardeşim ben size girerim ki oraya.
200 lira paranız var cebden. Bu soru soru muydu?
Verin bana orayı.
Tamam, soru soralım.
Ver dedim sana.
Final sorusu gelsin.
Aman neyse.
Ya ben de gidiyorum ya.
Oo.
Su verdi yine çok iyi sorumlu bellidir. Beraber yarışıyorlar. Şahin yarışı Gülay'ın yarışı yeteneği Şahin yarışıyor sevgili İnşallah
Gördüğünüz gibi bulunduğu yerde yes. Bir tane de siyah çip.
Umuyoruz ki bir an önce eriyor bir üzerine gelsin.
Ay.
Hiç olmazsa 250 bin lirayla buradan hiç olmazsa dediğimde 1 milyonun dörtte biri.
Şey.
Hazır mısınız?
Olmuyor burada yani.
Hazır mısın?
Hop dön dön dön.
Haydi. Hızlı gelin bakalım.
Tamam ben şuraya bir şey.
İnsan vücudunda en çok kemik vardır. A. El ayak, B. El, C. Kalça kemiği, D. Kafatası.
5 farklı çip. Son 3 tane çip bulacağım arkadaşlar. Sonra da videoyu kapatırım. Yani öyle düşünüyorum.
Evet,
Ama buradan çıkacağım da pek sanmıyorum.
Sağ tarafı kesinlikle.
Bir dakika ya.
Sağ.
Buraya bir yerlere gidelim.
Hmm.
Bir gidip bakayım.
Kalça kemiği tek
Kimler var? Sayan X de var.
kalça kemiği. Yani en çok kemik elde olmak mantığı yok.
BC Irmak oyunda. Arkadaşlar.
En çok kafatası, şimdi kafatasında kas çok, kas çok, kemik de mi çok?
Reklamdır, reklam, durarım reklam. Tabii tabii.
Kemik. Şimdi mesela kulakta şeyler var, kemikler var.
O şimdi buralarda geziniyordur bizim BC Irmak.
Ufak kemikler. Ama onlar da kemik yok fazla. Evet, özellikle kemik.
BC Irmak niye kaçtın oğlum? BC Irmak kaçtı.
El, ayak,
Aa, merhaba.
çok ama düşünürsen bunlar tek kemik. Tek kemik. El dediğim ama tabii kollar ayaklar değil, sadece el ayak.
<laughs> O da buldu arkadaşlar.
El yani. Ayak ayak. Evet, sadece el aynı, ayak muhtemelen aynı.
Yani arkadaşım da.
Yani bir değişik farklı bir kemik yok orada. Daha fazla kafatası Eminim kemiği.
Şimdi ben diğer eşyalara da bakayım.
Yeni, yani yulav değildir. Yani ikisi de aynı hemen hemen sanki el kemiği de ayak kemiği de çok farklı olamaz. Kalça kemiği olmadığını eminim. Bence kafatası. El ayak hemen hemen aynı. Yani
Peki ne diyorsun? Tamam işte ne diyorsun yani? Bölelim mi peki kafatası mı?
Ben kafatasını koyma taraftarıyım. Peki, bakalım. Sen
Bu en son bölüm neden ondan sonra da Şeyini yapmak istiyoruz ama şimdi şöyle miktarımız azalınca tabii ki yine bunlardan şu arabalar yani ama komple bir şey yapmak arabalar almamız gerekiyor şu anda.
Bir dakika ya.
Biz
Paneli.
dişlerini acil bir şekilde yaptırmamız lazım. O dişi tedavi görmesi gerekiyor. Yani onu yaptırıp işte borçlarımızı kapatabiliriz bu parayla.
Evet. Yani o vadeli borçların ödemesi çok kredi kartı borçları.
Dişçilik
Ama tabii Alemizin o bir şeyin Erdoğan'ın girmeden yapılması gerekiyor. Biz bu şeyleri için evet, bir kira tedavisine başlamamız gerekiyor.
Ama telefonun da işlerini de yapabiliriz.
Yani onun için güzel bir para. Hani kaybetmek de istemiyorum ama bu parayı da gelmek istiyor. Elbette öyle. Dolayısıyla böldüğümüzde de bu varlığı tabii ki tabii ki 200 dolar üzerinde kadarını o da bir şey olur.
Hocam biraz ay çok yavaşladım.
Bize bir katkı olur mutlaka.
Ay ay Allah'ım ya.
Elbette
Nerede bu çip?
Bu tek başına oynayabilir.
Neyse arkadaşlar. En iyisi burada videoyu sonlandıralım.
Nasıl yapalım?
Dilersen tek başına yarışıyor olsaydı.
Bay bay.
Tek başına.
Yani ben şimdi orada arasında kararsız kaldım.
Böyle videoların devamı.
İkisi de oynayabilirse demek ki onlardan biri oynayabilir diye düşündüm.
Neyse boşver. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.
İkisi şu anda bir kalkacak şimdi seçecek diye düşünüyorum ben de ama.
Bay bay.